Herkese merhaba, Amerikan Futbol Gündemi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Amerikan Futbol Ulusal Ligi N F L'de dördüncü hafta karşılaşmalarının tahminlerini ve analizlerini sizlere sunuyor olacağız. Evet, N F L'de dördüncü hafta geçtiğimiz Perşembe akşamı oynanan New York Giants ile Dallas Cowboys arasındaki karşılaşma ile başlamıştı. Bu karşılaşma öncesi yaptığımız yayında sizlere tahminde bulunmuştuk ve bu karşılaşmayı tahminimiz New York Giants'ın evinde yirmi dörde yirmi bir kazanır şeklindeydi. Karşılaşmayı Dallas yirmiye on beş kazandı. Futbol severleri N F C konferansında güzel bir karşılaşma bekliyor. Atlanta ile New Orleans arasında. İki takım da oldukça iyi başladılar sezona. New Orleans bu hafta deplasmanda Atlanta'ya konuk olacak. Çekişmeli bir maç bekliyorum. Son saniyeye kadar gidebilme ihtimali çok yüksek. Atlanta'nın zor da olsa bu karşılaşmadan kendi evinde oynayacağı için bir avantajı var ve onun için Atlanta'nın bu karşılaşmadan galip gelmesini tahmin ediyorum. Tahminim Atlanta on yedi, New Orleans on dört. Bir diğer karşılaşma ise Carolina ile Cincinnati arasında gerçekleşecek. Cincinnati bildiğiniz üzere ligin dördüncü haftasında olmamıza rağmen halen daha bir galibiyeti yok. Bu karşılaşma için de deplasmana Carolina'ya gidiyor. Carolina ligin kötü takımlarından birisiydi fakat geçtiğimiz hafta Las Vegas deplasmanında galibiyetle, sürpriz bir galibiyetle ayrıldılar. Bu karşılaşma için moraller Carolina tarafında iyi. Zorlu bir karşılaşma bekliyor Cincinnati'yi. Kadro açısından Cincinnati bir tık daha önde. Cincinnati'nin artık ligde hata yapma lüksü yok. Özellikle playoff'lara katılabilmek için ve bu hafta mecbur bu karşılaşmayı kazanmak zorundalar. Ve tahminim de o yönde, Cincinnati'nin zor da olsa bu karşılaşmayı kazanmasını tahmin ediyorum. Tahminim Carolina on yedi, Cincinnati yirmi dört.
A F C konferansında Houston ile Jacksonville karşı karşıya geliyor. Jacksonville deplasmana Houston'a gidiyor ve ligde dördüncü haftaya girdik ve halen daha Jacksonville'ın bir galibiyeti yok. Bu karşılaşmayı Jacksonville'ın kazanmaktan başka bir şansı yok playoff'lara katılması için. Houston lige çok iyi başladı. İlk iki maçını kazandılar. Geçtiğimiz hafta Minnesota deplasmanında farklı bir mağlubiyet almışlardı. Onun telafisini bu hafta çıkaracaklardır. Ben yine de Houston'ı kendi evinde favori olarak görüyorum. Tahminim Houston otuz dört, Jacksonville on yedi. Üçüncü haftayı galip bitiren iki takım karşı karşıya geliyor. A F C konferansında New York Jets ile Denver Broncos New York'ta kozlarını paylaşacaklar. Denver geçtiğimiz hafta zorlu Tampa Bay deplasmanına giderek orada farklı bir galibiyete imza atmıştı. New York ise evinde New England'ı geçtiğimiz hafta mağlup etmeyi başarmıştı. Onlar da farklı bir skorla galibiyete ulaştılar. Çekişmeli bir maç bekliyorum. Evinde oynayacağı için New York'u önde görüyorum. Tahminim New York Jets yirmi dört, Denver Broncos on yedi. N F C konferansında Green Bay Minnesota derbisi bu hafta bizleri bekliyor. Her sezon bu ikili arasındaki olan karşılaşmalar bayağı bir çekişmeli oluyor. Yıllardır devam eden bir derbi. Green Bay evinde bu karşılaşmayı oynayacağı için bir adım önde diyebiliriz. Evinde taraftarı, çok ateşli bir taraftarı var ve onların önünde galip gelmeyi isteyeceklerdir. Minnesota'da bu sezona çok iyi başladı. üçte üç yaptılar. Green Bay ise son iki maçını yedek oyun kurucularına rağmen kazanmayı e, becerdi. E, çekişmeli bir karşılaşma bekliyorum N F C konferansında. Tahminim Green Bay evinde olacağı için onlara bir e, avantaj sağlayacaktır. Green Bay yirmi yedi, Minnesota yirmi bir.
Ligin üçüncü haftasında sezonun ilk galibiyetini alan Indianapolis ile Pittsburgh Steelers karşı karşıya geliyor. Pittsburgh bu sezona çok iyi başladı. üçte üç yaptılar. Bu hafta Indianapolis deplasmanına gidiyorlar ve oradan da galip ayrılacaklarını tahmin ediyorum. Tahminim Indianapolis on dört, Pittsburgh Steelers yirmi yedi. N F C konferansında Chicago ile Los Angeles Rams karşı karşıya geliyorlar. Geçtiğimiz hafta Chicago mağlup olmuştu ve Los Angeles ise zorlu San Francisco takımı karşısında galip gelmeyi başarmıştı. Chicago son üç hafta sonunda bir galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Los Angeles'da aynı şekilde bir galibiyet, iki mağlubiyeti var. Kafa kafaya bir karşılaşma bekliyorum. Chicago'nun evinde bir tık önde görüyorum, avantajlı. Onun için tahminim Chicago on yedi, Los Angeles on. N F C konferansında bir derbide Tampa Bay ile Philadelphia arasında gerçekleşecek. Geçtiğimiz hafta Tampa Bay kötü bir mağlubiyet almıştı evinde zayıf Denver takımına karşı. Bunu telafi etmeye çalışacaklardır. İşleri kolay olmayacak Philadelphia karşısında, fakat Philadelphia karşısında galip geleceklerini düşünüyorum. Tahminim Tampa Bay yirmi yedi, Philadelphia on dört. Ligin şampiyon adaylarından San Francisco evinde New England Patriots'ı ağırlayacak dördüncü haftada. San Francisco'nun bu karşılaşmada büyük favori olduğunu görüyoruz. Geçtiğimiz hafta hiç istemedikleri bir mağlubiyet aldılar zayıf Los Angeles Rams karşısında. Taraftarı önünde tempolu bir karşılaşma bekliyorum ve geçtiğimiz haftanın mağlubiyetini telafi etmeye çalışacaklardır. Tahminim San Francisco otuz yedi, New England Patriots on.
Ligin flash oyun kurucusu Jayden Daniels Washington ekibinde geçtiğimiz hafta çok iyi bir oyun sergiledi ve tüm ilgiyi üzerine çekti. Bu hafta Arizona deplasmanına gidiyor. İşleri kolay olmayacaktır. Arizona evinde çok etkili oynayan bir takım. Arizona ile Washington arasındaki bu karşılaşmayı Washington'ın kazanma ihtimali çok yüksek. Geçtiğimiz haftadan bayağı bir moralle Arizona'ya gidiyorlar. Tahminim Arizona yirmi dört, Washington otuz. A F C konferansında merakla beklenen bir karşılaşma Los Angeles Chargers ile Kansas City Chiefs arasında oynanacak. Kansas City dördüncü haftaya üçte üç giriyor. Los Angeles Chargers ise iki galibiyet bir mağlubiyeti var. Evinde oynayacağı bu karşılaşma için moralli çıkacaklardır. Geçtiğimiz son iki yılın şampiyonu karşısında onları yenmek için elinden geleni yapacaklardır. Ateşli taraftarı önünde galip geleceklerini düşünüyorum. Kansas City geçtiğimiz yıllara göre pek iyi oynamıyor bu sene. Onun için Los Angeles'ın bir adım önde görüyorum. Tahminim Los Angeles otuz, Kansas City yirmi dört. Ligin üçüncü haftasında hiç beklenmedik bir yenilgi alan Las Vegas ile Cleveland karşı karşıya geliyorlar. Cleveland'da geçtiğimiz hafta New York Giants karşısında bir yenilgi almıştı. Las Vegas taraftarına geçtiğimiz haftaki o Carolina karşısındaki oynadıkları kötü oyunun telafisini bu hafta yapmaya çalışacaklardır. Ve Cleveland karşısında galip geleceklerini tahmin ediyorum. Las Vegas yirmi yedi, Cleveland on yedi. Ve pazar akşamının bir merakla beklenen karşılaşması Buffalo ile Baltimore arasında oynanacak. Geçtiğimiz hafta Baltimore Dallas deplasmanında güzel oyunla kazanmıştı. Buffalo ise lige üçte üç yaparak geçtiğimiz hafta Jacksonville'ı e, evinde e, mağlup etmeyi başarmıştı farklı bir skorla. Çok güzel bir karşılaşma olacağını tahmin ediyorum. E, Buffalo dörtte dört yapmayı isteyecektir. Baltimore'da playoff'a katılmak için şansını e, sürdürmeyi isteyecektir bir galibiyet ile. Buffalo'yu bu karşılaşmada avantajlı görüyorum. Buffalo'da moraller çok yüksek ve bu karşılaşmayı kazanacaklarını tahmin ediyorum. Buffalo yirmi yedi, Baltimore on dört. Evet, pazartesi akşamı N F L'de iki karşılaşma var. Bunlardan ilki Miami ile Tennessee arasında. İki takım da sorunlar yaşıyorlar. Özellikle Miami oyun kurucuları Tua'yı iki hafta önce sakatlık nedeniyle e, kaybetmişlerdi. Şu anda yedeklerde ve tekrardan e, lige ne zaman döneceği belli değil. E, Tennessee ise dördüncü haftaya girerken bir galibiyetiyle tanışamadılar. Bu karşılaşma iki yönlü de gidebilir ama evinde oynayacakları için Miami'ye bir şans veriyorum. Tahminim Miami on yedi, Tennessee on dört. N F L'ın dördüncü haftası pazartesi gecesi oynanacak olan Detroit ile Seattle karşılaşması ile son bulacak. Geçtiğimiz hafta Detroit Arizona deplasmanında galip gelmişti. Seattle ise evinde Miami'yi mağlup etmişti farklı bir skorla. İyi bir karşılaşma bekliyorum. İki takım da defa, savunma ve hücumda etkili oyun oynuyorlar. Detroit'i evinde favori olarak görüyorum. Tahminim Detroit yirmi yedi, Seattle yirmi bir. Evet, Amerikan futbol gündeminde sizlere dördüncü hafta fikstüründeki karşılaşmaların tahminlerini sunduk. Önümüzdeki yeni haftada sizlere dördüncü haftanın toplu skorlarını sunacağız. Onları analize edeceğiz ve ayrıca önümüzdeki Perşembe akşamı beşinci haftanın ilk karşılaşmasının tahminini de bulunacağız. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.